Merhabalar. İneğin doğumdan sonraki ilk sütüyle ağız yapmaya ne dersiniz? Bu şifalı sütten sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. Bilenler bilir ama yine de bilmeyenler için şöyle fikir olması açısından bu faydalı tarifi paylaşmak istiyorum. Şöyle fırın kabıma yumurta, bir kaşık un ve çok az da sütle çırptım. Gördüğünüz şekilde avuzumu süzgeçten geçirerek tepsime döküyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Bütün malzemeler kaynaşsın diye. Son olarak içerisine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar, hatta bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim ve 180 derece fırında alt üst ayarda güzelce kabarıp kızarana kadar pişirdim. İyice soğuduktan sonra da dilimleyip tüketebilirsiniz. Güzelce dinlendirdim ben ama yine de dinlenmesi gerekiyor. Videoyu çekmek açısından biraz aceleci davrandım ama ona rağmen çok güzel oldu. Şöyle dilimini de sizlere göstermek istiyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın.